Emeklilere özel bir başlık açmak gerekiyor. Bugün ülkede en düşük emekli maaşı 16.800 lira. 16 milyon emeklinin ortalama maaşı ise sadece 21 bin lira. Açlık sınırının 30 bin lira olduğu bu ülkede bu ücretler zulümdür ve vefasızlıktır. Emeklilerden bahsediyoruz. 16.800 lira vefasızlıktır. Ben meydanlarda söylüyorum. Tabii meydan deyince AK Partili arkadaşlar belki bilemeyebilirler. Şehirlerin ortasında ahalinin geldiği, bizim haftada iki kez tıka basa doldurduğumuz, sizin pek gelmediğiniz bir yerden bahsediyoruz. Meydanlarda söylüyorum, 2002'de en düşük emekli maaşı 8 çeyrek altın alıyordu. 8 çeyrek altın. Bugün en düşük emekli maaşı 1,5 çeyrek altın alıyor. Yalansa işte burada hesabı kuvvetli Plan Bütçe Başkanımız ya da değerli Cumhurbaşkanı Yardımcısı çıkar hesaplar. Geldikleri gün 8 çeyrek altın alan emekli maaşı 1,5 çeyrek altın alıyor. Meydanlarda soruyorum, 16.800 lira alanlar el kaldırsın. Meydanın %60'ı 70'i elini kaldırıyor. Ve o meydanlarda dünyanın en büyük korosu, Türkiye'nin 16 milyon emeklisi en acıklı şarkısını hep birlikte söylüyorlar. Bu yüzden AK Partili arkadaşlara Erdoğan'ın nereden nereye şarkısını değil de emeklilerin bu acıklı şarkısını dinlemeye, bu soruna çözüm üretmeye çalışmaya davet ediyorum. Biz en düşük emekli maaşını önce hemen bir asgari ücrete, sonra da 1,5 asgari ücrete çıkaracağız. Öyle çok büyük bir vaat değil arkadaşlar bu. Yine rahmetli Ecevit'le Sayın Bahçeli'nin, Mesut Yılmaz'ın koalisyon hükümetinde en düşük emekli maaşı 1,5 asgari ücretti. 1,5. Bugün gelen noktada 0,7 asgari ücret bile değil. Bunu buraya çıkarmak zor bir şey değil. Yeter ki birazcık vicdan olsun, birazcık insaf olsun. Maaş zamlarını enflasyona ezdirmeyip kalkınma ve refah payı da vereceğiz emeklilere. Bayram ikramiyelerini asgari ücrete yükselteceğiz. Bu ülke için yıllarını veren emeklilere vefasızlık etmeyeceğiz. Türkiye'de neredeyse iki işçiden bir tanesi asgari ücret alıyor. Asgari ücret bu ülkede artık genel ücret oldu. AK Parti geldiğinde hemen Sayın Cumhurbaşkanı yardımcısı çıkarabilir. Türkiye verdiği asgari ücretle Avrupa'da altında 13 ülke vardı. 13 ülkeden daha yüksek asgari ücret.